La France. Boulanger. Éclair. Cathédrale. Librairie. Ömer. Strasbourg.
Selam arkadaşlar. Şimdi hostelden çıktım. Sabah kahvaltı ettim. Uykum vardı ama kahvaltı kaçırmamak için kahvaltı ettim. Sonra gittim geri yattım. Bayağı böyle uykulu gibiyim. Ancak kendime geldim. Karnımı doyurdum, uyudum, duş aldım. Hazırlandım, dışarı çıktım. Şimdi listemi yaptım. Sırasıyla hepsine gideceğiz ama önce nerede olduğumu bilmem lazım. Neredeyim? Nereye doğru gidiyorum? Ha, tamam, doğru gidiyorum. Müthiş. Aslında dün çok güzel şeyler oldu. Yolda giderken sürekli insanlarla tanışabiliyorsunuz. Rastgele, tamamen böyle spontane bir şekilde, otobüste, yolda, kafede. Aslında çok güzel böyle sohbetler oluyor. İçerik de olacağını düşünüyorum. Aslında çekebilsem. Ama şöyle bir sorun var ki biraz çekiniyorum. Yani şöyle, mesela dün otobüsteydim. Otobüse giderken aktarma yaptım. Aktarma yaparken de bir tane Belçikalı bir adamla tanıştım. Ve onunla yani bir iki saat falan konuştuk. Kayıt altına alsam güzel olurdu. Çünkü dediğim gibi tamamen hani doğal, spontane. Ama maalesef biraz dediğim gibi hem çekiniyorum hem de insanları rahatsız etmek istemiyorum bir yandan. Çünkü zaten hani diyorum başka bir ülkedeyim, hani tek başımayım. Bir de hiç bu kadar böyle geniş çaplı da hani bir geziye çıkmamıştım. Daha önce hep gezdim ama hani bir yer iki yer görüyordum, geri geliyordum. Şimdi hani neredeyse bir iki hafta kadar hep yollardayım. Böyle çantam falan da hani yüküm ağır anlayacağınız. İlk defa böyle bir şeye giriştiğim için biraz daha çekiniyorum yani açıkçası. Onu bir üstümden atabilirsem daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu şekilde hani rastgele insanlarla tanışıp konuşabiliyorsunuz, bir şeyler paylaşabiliyorsunuz, sosyalleşebiliyorsunuz, bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. Ama ve lakin o zaman da kameram açık değildi. Ki hani şey de diyemiyorum böyle. Aa durun, biz şimdi sohbet edeceğiz. En iyisi ben bir şurada hemen kameramı açayım, kayıt altına almaya başlayayım. Ondan sonra konuşmaya devam edeyim. Yani bir kere böyle o zaman doğal olmayacak. İkincisi insanlar rahatsız olabilir diye düşünüyorum. Üçüncüsü kameramın bataryası o kadar uzun süre dayanmıyor. Böyle açık, yani kameramı açıp böyle sağa sola istediğim gibi, dilediğim gibi gidemiyorum. Keşke hani bu kadar daha şey yapsam diyorum. Biraz daha rahat olsam. Bir de hani iyi denk getirebilsem. Bakalım belki böyle yavaş yavaş yaptıkça daha güzel olabileceğini düşünüyorum.
Église réformée Saint-Paul.
Müthiş sessiz, müthiş sakin. Şu an hatta kısık sesle konuşuyorum. Yani hiç ses yok. Aşırı sessiz, sakin kütüphane gibi yani burası. Strazburg, Fransa'da yer alan ama Almanya sınırına çok yakın olan 4 kere de el değiştirmiş bir şehir. Alman etkisi de çok fazla görüldüğü söyleniyor. Kiliseyi de gördüm bu arada ama içine giremedim tabii çünkü bugün pazar olduğu için 12'de kapanıyormuş. Ben de ne yapıyorum? Sırasıyla devam ediyorum. Zaten yarın da burada olacağım için rahat rahat yine göremediğim, bakamadığım yerlere bakarım diye düşünüyorum.
Şu an oradan çıktım ve Palais du Rhin. Neymiş burası? 1880'lerde Prusya mimarisiyle inşa edilip 2. Dünya Savaşı'nda Naziler tarafından kullanılan Neo-Rönesans tarzı saray. Oraya doğru gidiyorum.
Palais du Rhin.
2. Dünya Savaşı'nda Nazilerin kullandığı saray. Hemen önü bu şekilde bahçe. Yemyeşil, sakin, sessiz, köpeğini yürüten var, kitabını okuyan var, şurada gördüm uyuyan var, yemeğini yiyen var. Aşırı hoş, tatlı bir yer. Dediğim gibi sessiz, inanılmaz sessiz yani. Hemen tam karşısında da tiyatro, National the Strasbourg Theatre diye yazmış, Ulusal Tiyatro. Tam ben okuyamasam da. Notre Dame Katedrali'ne doğru gideceğim. Çünkü birazcık hostelim şehir merkezine çok yakın ama ve dışında böyle şehir merkezi biraz daha böyle çember gibi düşünürseniz eğer o çemberin sınırında. O yüzden ben de çemberin içine girmeden önce dışarıda görmek istediğim şeyleri dolaşarak etrafında, ardından da tam içine girip böyle sırayla güzel güzel görmek, göstermek istiyorum. Notre Dame Kilisesi'nin içine girdim. Bayağı bir bekledim. Açıkçası 20 dakika bekledim ama asıl sıra kuyruğunu görseydiniz orası daha da şeydi. Kalabalık, yoğundu. Bu kilise 400 yılda tamamlanmış. UNESCO Dünya Mirası listesinde en çok ziyaret edilen ikinci kiliseymiş. Umarım görüntüler güzel çıkıyordur çünkü içerisi çok karanlık ve bir o kadar da gotik bir havası var. İsminin neden Notre Dame olduğunu bilmiyorum ama yanlış hatırlamıyorsam bir yerde okuduğuma göre ilk Notre Dame, yani Paris'ten önce burası yapılmış ama Paris'teki önce bitirilmiş. Yani yapılma başlanmış daha doğrusu. Uzun süre dünyanın en yüksek yapısı olarak kalmış ama tabii artık daha uzun <laughs> şeyler var belli ki. Aynı zamanda içerisinde astronomik saat de bulunuyor. Aha da buldum. İçerideymiş. Aha bak oynuyor oynuyor. Müthiş. Keşke ben de bilsem ve size de anlatsam. Buraya böyle para atıyorlar içerisine. Bilmiyorum gözüküyor mu ama içeri bu şekilde bağış gibi. Ya da dilek, emin olamıyorum. Çıkmamışım, çıktım sandım. Ha, çıkmak üzereyim, çıkışa doğru gidiyorum. Bayağı hoş, güzel, çok görkemli bir yer. Giriş için bir 15 dakika bekledim. Aslında hiç fena değildi çünkü sırayı görseydiniz benden sonra olan, yani belki bir saat falan beklemişlerdir. O kadar uzun bir sıraydı ki. Bakayım şimdi çıkacağım. Acaba nasıl gözükecek hala dışarıya çıktığımda. Evet, sırayı görüyorsun arkadaşlar. Biraz iyi azalmış. Ama bak sıra şuradan başlıyor. Şuradan şöyle. Böyle geliyor, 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 geliyor. Devam ediyor ve tam şurada giriş.
Yani bekleyenlere bol şans. Göstereyim size de. Arkamda duruyor. İşte bu. Yani bayağı
Cathédrale Notre-Dame.
hoş. Yani o dönemlerde ben de yaşasam, hani 1060 yılında mı ne yapımına başlanmış. Ben de 1060 yılında burada yaşasam büyük ihtimalle Hristiyan olurdum. Yani böyle bir şey görüp de tapmamak, yani o kadar büyüleyici ki o dönemin şartlarında böyle bir şey yaptıklarını düşününce yani dersin nasıl bir şey ya. Büyük ihtimalle hani sen de dine inanırsın ya da inanırsın, başka bir şey yok yani. Tekrardan bakarsak eğer, yani bu nedir ya? Müthiş. Buradayken yine 4 tane Amerikalı benim babaannem dışında kadınla tanıştım. Hepsi birbirinden tatlıydı. Sohbet ettik. Bir 20 dakika kadar sırada beklerken Tennessee bölgesinden geliyorlarmış. Ta oradan buraya gelmişler. Yani gezmek için ve sırada bekliyorlar ve yaşları da yani 60-65 falan. Ben de umarım böyle yaşlanırım. <laughs> Tarihi yerleri görmeye, hala gezmeye enerjim, gücüm, kuvvetim olur umarım. Keşke görüntüyü alabilseydim, <laughs> kaydı alabilseydim. Ya sohbet de çok tatlıydı, çok tatlı insanlardı. Ama alamadım. Kaçtı. Yani işte kaydı alamadım. Ya sohbet çok tatlıydı, çok mutlu oldum. Çok memnun oldum. Birazdan tek gezmenin de faydalarından biri bu aslında bence. Daha rahat olduğun için solo takılıyorsun ve daha rahat sohbete de girebiliyorsun. Yani insanlarla sürekli tanışıyorsun. Yani her gün bir insanla tanışıyorsun, muhatap oluyorsun, sohbet ediyorsun, bir şey öğreniyorsun. Yani müthiş eğlenceli, keyifli bir şey. Herkese tek başına gezmeyi tavsiye ederim. Sadece şey olarak düşünmeyin yani. Yani siz de gezin. Muhakkak bence tek nere olursa olsun hiç fark etmez. Yurt dışında, yurt içinde muhakkak bence yolculuğa çıkmak hepinize fayda sağlayacağını düşünüyorum. Ben bir bileklik bakacağım, sonra tekrar döneceğim buraya. Kendime bir bileklik aldım şöyle. Bilmiyorum nasıl duruyor kamerada. Ufaktan da acıkmaya da başladım. Ne yesem ne yesem diye düşünüyorum ve burada pizza benzeri bir şey var. Pizza değil. Adını da hemen söyleyeceğim şimdi size.
Flammkuchen.
Neymiş? Onu bulana kadar. Flia ve pizzaya benzeyen bir şey, tamam mı? Ama pizza değil tabii ki de. Daha farklıymış. Bunun dışında görmek istediğim birkaç yer daha var. Zaten acelem yok. Yavaş yavaş olabildiği kadar yorulmamaya çalışıyorum. Çünkü şu ilk birkaç günden öğrendim ki çok yürüyorum. Her yere gitmeye yetişmeye çalışıyorum hızlı hızlı. O zaman da yani çok yoruluyorum. Yorulunca da hani insan keyif alamıyor haliyle. Daha sakin, yavaş, biraz daha sindire sindire gezmek istiyorum.
Arkadaşlar su söyledim ama su böyle geldi. Yani çeşmeden söyledim çünkü burada çeşmeden su içebiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde talep edebiliyorsunuz. Ama böyle gelince bir şaşırmadım değil. Hesap gelince görüşürüz artık. Bayağı hoş duruyor. Valla hamuru bayağı ince. Lahmacun gibi. Bu Münster dedikleri bir peynir, ekşi krema, pastırma ve soğan var. Bu lahmacun pizza arası bir şey. Ama çok güzel. Bayağı güzel. Fiyatı da 13 euro. Bence 13 euroya gayet güzel. Çünkü çoğu şey burada zaten fiyatını düşünürsek uygun bir fiyat. Ve etraf da çok güzel bu arada. Direkt nehrin kenarında. Hamuru çıtır çıtır. Kreması da çok güzel. Ben bayağı beğendim ya bunu. Çok da hafif bir şey bu arada. Ben buna doyar mıyım acaba? Böyle bayağı inceymiş hamuru. Yani şöyle bakarsanız hem bayağı hoş. Böyle pizza lahmacun arası bir şey. Başarılı. Bunda çok fazla kayıt yeri olmadığı için daha fazla kaydedemeyeceğim. Ben bunun sonuna bakmaya devam edeceğim.